Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda matematik yurdu nokta com sitesindeki yedinci sınıf testlerinden cebirsel ifadelerle ilgili olan test onun çözümünü yapacağız. Birinci soru, aşağıdakilerden hangisi on iki a artı otuz ifadesine eşit değildir? on iki a artı otuza eşit değildir diye sormuş. Şıklara baktığımızda e, çarpma işleminin toplama işlemi üzerine dağılma özelliği var. Bunu kullanalım. ikiyi parantezin içine dağıtıyoruz. iki çarpı altı a, iki çarpı altı on iki a artı iki çarpı on beş otuz, on iki a artı otuz eşit. altıyı parantez içine dağıtıyoruz. altı çarpı iki on iki artı altı çarpı beş a, altı çarpı beş otuz. Yanında da a'sı var. on iki artı otuz a. Bakın bu eşit değil. Ama diğerlerine de bir bakalım. üç çarpı dört a artı on. üçü parantezin içine dağıtıyoruz. üç çarpı dört on iki. Yanında da a var. on iki a artı üç çarpı on otuz. on iki artı otuz. Bu da eşit. altı çarpı iki a artı beş. Bu şekilde altıyı dağıtıyoruz. altı çarpı iki a on iki a artı altı çarpı beş otuz. on iki artı otuz. Bu da eşit. on iki a artı otuza eşit olmayan şıkkımız B şıkkı. İkinci soru üç çarpı iki x artı dört eksi dört x eksi altı işleminin eşdeğeri aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle üçü iki x artı dördün üzerine dağıtalım. üç çarpı iki x artı dört. üçü hem iki x ile hem de dört ile çarpıyoruz. üç çarpı iki x altı x artı üç çarpı dört on iki. altı x artı on iki yazalım bunu. altı x artı on iki. Devamında da eksi dört x ve eksi altı yazdık. altı x ve dört x bunları yan yana yazalım. altı x önündeki işaretle beraber eksi dört x artı on iki ile eksi altıyı da yan yana yazalım. Artı on iki eksi altı. altı x'ten dört x'i çıkartırsak iki x kalır. on ikiden de altıyı çıkarırsak artı altı kalır. iki x artı altıya eşit bu ifadenin eşdeğeri. O da C şıkkı. Üçüncü soru beş x artı dört eksi üç x eksi sekiz ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Çıkarma işlemi, ortada eksi işareti var. Bunu toplamaya çevirelim. Birinci ifadeyi yani beş x Artı dördü yazdık. Çıkarma işlemini toplamaya çevirdik. Bunun karşılığında da ikinci sayının, yani ikinci parantezin içindeki ifadelerin işaretlerini değiştiriyoruz. üç x'in önünde normalde artı var. Bunu eksi üç x yapıyoruz. Eksi sekiz, bunu da artı sekiz yapıyoruz. Yani beş x artı dört ile eksi üç x artı sekizi toplayacağız. X'li ifadeler kendi arasında, sabit terimler kendi arasında. Beş x ile eksi üç x'i topluyoruz. Şöyle yazalım. Artı dört ile artı sekizi topluyoruz. Bunu şöyle yazalım. beş x artı eksi üç x. beş artı eksi üç iki yapar. iki x dört artı sekiz on iki. iki x artı on ikiye eşit. O da B şıkkı. Dördüncü soru, aşağıda verilen cebirsel ifadelerden hangisinin sonucu diğerlerinden farklıdır? A şıkkı dokuz y eksi beş y. dokuzdan beş çıkarırsak dört y kalır. B şıkkı eksi üç y eksi y. Bunu şu şekilde yazarsak daha anlaşılır olabilir. Eksi üç y artı eksi y şeklinde yazarsak eğer, tabi önünde de e, eksi y, önünde gizli bir var. Eksi üç ile eksi biri toplarsak eksi dört y olur. Eksi sekiz y artı dört y. Eksi sekiz ile artı dördü toplarsak sekizden dördü çıkardık dört. sekizin işareti eksi olduğu için eksi dört y. iki y eksi altı. ikiden altıyı çıkarırsak eksi dört olur. Y. B, C ve D şıklarında eksi dört y, A şıkkı bunlardan farklı olarak artı dört y eşit. O yüzden cevabımız A şıkkı. Beşinci sorumuz yedi a eksi sekiz artı beş b artı dört eksi üç b cebirsel ifadesinin sabit terimi aşağıdakilerden hangisidir? Sabit terim olabilmesi için yanında değişkenin olmaması gerekiyor. O yüzden değişkenli olan ifadeleri biz şu şekilde çizelim. Onlarla bizim işimiz yok bu soru için. yedi a, beş b ve eksi üç b ile bizim bir işimiz yok. Eksi sekiz artı dört. Bu işlemin sonucu bizim sabit terimimiz. Eksi sekiz ile de dördü topladığımızda eksi dört olarak buluruz. Yani bu işlemin, bu ifadenin sabit terimi eksi dörde eşit. Altıncı soru eksi altı çarpı eksi iki x artı üç ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Eksi altıyı parantezin içine dağıtalım. Eksi altı çarpı eksi iki x artı üç. Eksi altıyı hem eksi iki x ile hem de üç ile çarpacağız. Ayrı ayrı yazalım. Eksi altı çarpı eksi iki x artı eksi altı, daha doğrusu şöyle yapalım. Eksi ile artıyı çarptığımızda eksi olur. altı çarpı üç diyelim. Eksi ile artının çarpımı eksi, altı ile de üçün çarpımını yazdık. altı ile ikiyi çarparsak on iki x, eksi ile eksinin çarpımı da artı, yazmamıza gerek yok. Eksi altı çarpı üç on sekiz. Cevabımız on iki x eksi on sekize eşit, o da C şıkkı. Yedinci soru. Kısa kenarının uzunluğu x artı dört, uzun kenarının uzunluğu üç x artı iki olan bir dikdörtgenin çevresini veren ifade aşağıdakilerden hangisidir? Çevresi kısa kenarla uzun kenarın toplamının iki katı şeklinde bulabiliriz. Yani x artı dört ile üç x artı ikiyi toplayacağız. Ve sonra bunları şu şekilde yazalım. iki ile çarpacağız. Çarpı iki yapacağız. Önce parantez içindekileri toplayalım. X yani bir x, üç x daha dört x yapar. Artı dört artı iki daha artı altı yapar. Önünde de çarpı iki var. Yani bu ikiyi parantezin içine dağıtıyoruz. iki çarpı dört x artı iki çarpı altı. iki çarpı dört x sekiz x. iki çarpı altı on iki. sekiz x artı on ikiye eşitmiş bu dikdörtgenin çevresi. O da A şıkkı. Sekizinci soru. üç tane cebirsel ifadenin toplamı y'dir. Cebirsel ifadelerden ikisi üç y artı dört ve üç eksi dört y olduğuna göre üçüncü cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Öncelikle iki tane verilen cebirsel ifademizi toplayalım. üç y artı dört artı şöyle yazalım. üç eksi dört y. Bunları topluyoruz. Yani üç y ile eksi dört y'yi topluyoruz. üç y artı eksi dört y ve dört ile de üç topluyoruz. üç y artı eksi dört y. üç ile eksi dördü toplarsak eksi bir y olur. Artı dört artı üç yedi. Eksi biri yazmaya da biliriz. Eksi y artı yedi. Üçüncü cebirsel ifadeyle, ifadeyle beraber toplamın y olması gerekiyormuş. E, bunu da bulabilmek için y'den iki tanesinin toplamı olan eksi y artı yediyi çıkartırız. Çıkarma işlemini yapabilmek için toplamaya çevirelim. Y eksi artı yaptık. Parantez içindekileri de işaretini değiştiriyoruz. Eksi y artı y artı yedi eksi yedi oldu. Şimdi toplayabiliriz. Y, y yani bir y bir y daha iki y eksi yedi zaten tek başına toplanacak başka bir ifade yok. iki y eksi yedi olarak buluyoruz. Üçüncü cebirsel ifadenin değerini, o da B şıkkı. Dokuzuncu soru beş x eksi yedi eksi eksi beş x eksi yedi cebirsel ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Çıkarma işlemi var. Bu çıkarma işlemini yapmak için toplamaya dönüştürmemiz lazım. beş x eksi yediyi yazdık. Çıkarmayı toplamaya çeviriyoruz. Artı yaptık. İkinci sayının işaretini değiştiriyoruz. Eksi beş x artı beş x eksi yedi artı yedi yaptık. beş x şimdi toplayabiliriz. beş x ile beş x'i topladığımızda on x, eksi yedi ile artı yediyi topladığımızda e, aynı sayının ters işaretlerini topladığımızda sonuç sıfır ol, eşit olur. E, artı sıfır diyelim. sıfır da yazmamıza gerek yok. Bu işlemin sonucu on x'e eşitmiş. Doğru cevabımız D şıkkı. onuncu sorumuz x tane tavuk ve y tane tavşanın olduğu bir çiftlikteki ayak sayısını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? X tane tavuğumuz var ve her bir tavuğun iki tane ayağı olduğuna göre iki çarpı x olarak yazarız. Artı y tane tavşanımız var ve her birinin de dört tane ayağı var. dört çarpı y olur. Onu da iki x artı dört y olarak düzenleriz. Toplamdaki ayak sayısı iki x artı dört y'ye eşit. O da C şıkkı. on birinci soru. Bir kümesteki tavuklar her gün y tane yumurta veriyorlar. Her gün bu yumurtaların altı tanesi kırıldığına göre bu kümeste bir haftada üretilen sağlam yumurtaların sayısını veren ifade aşağıdakilerden hangisidir? Her gün y tane yumurta veriyorlarmış. Y yazdık ve bunların altı tanesi kırılıyormuş. Yani altı tanesi azalıyor. Eksi altı. Her gün üretilen, yani her gün alınan yumurta miktarı bu. Y eksi altı. Bir haftada üretileni sorduğu için bir hafta yedi gün, bunu da yedi ile çarpıyoruz. yedi çarpı y eksi altı tane yumurta alınır bir haftada. O da D şıkkı.
on ikinci soru üç x eksi yedi artı yedi y eksi beş x cebirsel ifadesinde benzer terimlerin katsayıları çarpımı kaçtır? Benzer terimler aynı değişkene sahip olan terimler. E, baktığımızda üç x ve eksi beş x var benzer terim olarak. üç x ile eksi beş x. X değişkeni var ortak olarak. Benzer terimler bunlar. Bunların katsayılarının çarpımını soruyor bize. Katsayıları x'in önündeki sayı üç çarpı x'in önündeki sayı eksi beş. üç ile de eksi beş çarptığımızda eksi on beş olarak buluruz. Cevabımız A şıkkı.